Herkese merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Amazon Prime deneyimimiz hakkında konuşacağız. Ee, kitap alışverişimizden bahsedeceğiz ve bu kadar. <laughs> Belki biliyorsunuzdur, Amazon Prime Türkiye'ye geldi. Bu Netflix gibi bir platformu var. İşte diziler, filmler falan var. Sen bilmiyorsun galiba.
Hayır.
Ben anında şakkadanak üye oldum. <laughs> Hiç kaçırmam çünkü e, ilk bir ay zaten ücretsizdi. Ücretsiz üye oldum. Devamını getirmedim ama getirebilirim. E, yedi lira, sadece yedi lira mı sekiz lira mı öyle bir şey yani.
Ne çok ucuz.
Netflix'e Netflix yirmi lira. Yani ucuz, bayağı ucuz ama içerisinde sadece The Office var. Hani dizi olarak çok fazla bir şey yok. The Office için üye olunur mu? Belki. Hani ama sadece tek bir dizi. Eğer hani içerikleri geliştirirlerse ben Netflix anında satış benim yani. Çünkü ama The Office'te mesela Netflix'te yok. The Office çok iyi bir dizi. Senin haberin yok galiba.
<laughs> Hayır şu an. Şu an cahilliğimin altında eziliyorum.
Öyle öyle. The Office diye bir dizi var işte yani. Çok popüler falanmış. Eski, eski bir dizi biraz. Sitcom. Ben zaten eğer dizi öneri videomuzu izlediyseniz sitcom hayranlığımı bilirsiniz. Ee, onun için işte böyle yani hemen üye şakkadanak oldum. Üye olunca tek hani dizi izlemiyorsunuz. Amazon'dan alışveriş yaptığınız zaman kargo ücretsiz ve şak kapınızda. <laughs> Ee, kitap alışverişimizi de o yüzden Amazon'dan yapalım dedik. Bir gün sonra mı geldi? Hemen yani bir gün sonra kapımızdaydı.
Evet.
Müthiş bir hizmet. <laughs> Ben de reklam almışım gibi.
Tabii ki kitap yurdunda bir hafta on günü geçtiği için gelmesi.
B K M kitapta zaten gelmiyor. Allah'a emanet kargolarınız.
Aynen gelmiyor yani.
Onlar zaten gelmiyor. D and R falan ben hiç almıyorum. D and R'dan nedense bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Biz hep kitap yurdundan alıyoruz normalde.
Aynen.
Kitap yurdundan da oho kargoya verilecek de edilecek de. Amazon Prime şakkadanak. <laughs> Şimdi kargo açılışımızı yapmak üzere Şeyda ablama teslim ediyorum.
Pembe bıçağımla.
Çok tehlikeli bir şey yapıyormuşuz gibi geldi şu an.
<laughs> Aynı şeyi ben de hissettim.
Evet. O bıçağı bir kaldıralım. Yere attı ya.
Bu fatura.
Evet.
Kitapları çıkarttım.
Şimdik aldığımız kitapları takdim ediyoruz. <laughs>
Hepsini düzelteyim.
Çok heyecanlıyım. Kitap açılarken çok heyecanlanıyorum.
Ben de çok heyecanlanıyorum. Bazı insanlar
İki tanesini de bana ver bari. <laughs>
bazı insanlar yeni kitap kokusunu da çok seviyor. Direkt kokluyorlar.
Bu güzel kokuyor.
<laughs> Normal kokuyor.
Şöyle gösterelim. Şimdi bir takipçimiz vardı. Spiritüalizm kitaplarından bahsetti. E, Michael Newton önermişti. Ama onu almadık. Hiç hoşumuza gitmedi. Yani kapağı böyle bir... Bilmiyorum. İlk onunla başlamayalım dedik. Spiritüalizm ve neydi? <laughs> Neyse. Spiritüalizm <laughs> kitaplarını ön- okumamızı istemişti. Yani okuyup yorumlar mısınız demişti. Biz de yani çok yabancıyız böyle bir şeye. Anlamışsınızdır zaten <laughs> cahilliğimizden. Yazdım yine Google'a hemen spiritüalizm kitapları. İlk olarak çıkanlar bu tanrıların arabaları. Bu bayağı şeymiş yani. Spiritüalizm deyince bu. Şimdi spiritüalizm ne falan derseniz biz de tam hakim değiliz. O yüzden bu kitapları okuduktan sonra zaten bir inceleme çekeceğiz. O zaman bahsederiz diye düşünüyorum. Şimdilik e, kitabın arka kapağını okuyacağım yani. Şu an cahilliğimizi hoş görün yani. Dünyaca müthiş bir üne sahip olmanın yanı sıra alanında kültleşen tanrıların arabaları gezegenimizin başka dünyalardan gelen yaratıklar tarafından ziyaret edildiğinin kanıtı olarak kabul ediliyor. E, tarihi kalıntıları, kayıp şehirleri, roket alanlarını inceliyor ve insanlık tarihine müdahalede bulunan dünya dışı varlıklara dair bilimsel kanıtları ortaya koyuyor. En inanılmazı da atalarımızın bizzat bu galaktik öncüler olduğunu öne sürüyor ve bunu arkeolojik bulgularla, buluntularla kanıtlıyor diyor. Ee, çok merak ettim açıkçası arkasını okuyunca.
Yani bir sanki uzay filminin şeyini okuyormuş gibi oldu ya.
Hani şey bir felsefik bir kitap herhalde. Yani içeriğini bilmiyorum açıkçası. Ya bu daha çok rom- roman. Yani bu kitap daha çok romanmış. Ee, Portobello, Portobello Cadısı. <laughs> Ee, bu, bu biraz daha ağır bir kitaba benziyor ama tabii ki okumadan bilemiyorum. İçeriğini şöyle biraz göstereyim. Şöyle şeyler var. Ruhlu muhlu bir şeylerden bahsediliyor ama emin değilim. E, e, ama böyle korkunç fotoğraflar da çıktı. Hani kitabın içinde yok da. Değişik değişik fotoğraflar da gördüm yani. Biraz korkarsam okumam. <laughs> Bu böyleydi.
Beni kurban seçer okumazsa.
Evet. <laughs> Bu da kendimize karşı içten olma cesaretini nasıl ediniriz? Kim olduğumuzdan her zaman emin olmasak da. Portobello Cadısı'nda işte bu sorunun yanıtını arar. Elimizdeki kitap Athena adlı gizemli bir kadının ruhsal ve duygusal yolculuğunun öyküsüdür. Ya bu daha böyle roman tarzındaymış. Ee, bakalım bunu gerçekten merak ettim. Yorumlarımızı da e, okuduktan sonra hemen yapacağız inşallah. Şimdi diğer kitaplarımıza geçelim.
Emre Timur. E, bunu Instagram'da görmüştük herhalde.
Bilmiyorum.
Ben öyle hatırlıyorum. Bana Instagram'da gösterdiğini hatırlıyorum.
Ha evet evet.
Türk e, psikolojik gerilim yazarı olarak e, biz psikolojik gerilimi seviyoruz.
Ablam psikolojik gerilimin hayranı yani. Wolf Thorn'un şeyi var bizde, sergisi var evimizde.
Çok severek okudum Wolf Thorn'u. İnşallah bunları da severek okurum. Yani şu an hatta Wolf Thorn'un tüm kitaplarını okudum. Yeni kitabı çıksa da okusam diye bekliyorum yani.
Emre Timur da çok, evet Instagram'daki yorumlarında görmüştüm. Çok böyle e, sevilmiş kitaplar ama böyle aşırı popüler de değil. Herhalde yavaş yavaş ünlenir diye düşünüyorum. Özellikle bu şizofren daha popülerdi.
Wolf Thorn'un da ilk kitabı Şizofren'di bu arada.
Bakalım hem işte ya bunları da inceleriz. Hem benzerlik nasıl, şey nasıl. Bu aralar zaten biz özellikle bu sene bu kanalı açtığımızdan beri daha doğrusu Türk yazar çok fazla okumaya başladık.
Evet. Ben hayatımda hiç okumadığım kadar bu yıl Türk yazar okudum.
Çünkü yabancılar bana artık yani böyle çok kült bir kitap değilse Türk yazarları tercih etmeye başladım ben artık. Yani ben daha yakın hissediyorum. Bilmiyorum. Son zamanlarda ya da belki kalitemiz mi arttı? <laughs>
E, bence e, kalitemizin bir tık arttığını düşünüyorum. Yeni çıkan yazarlar içerisinde e, daha iyiler.
Evet. Ha, Emre Timur'un bir kitabı daha vardı. Onu da alacaktık. Onu yollamadı Amazon. <laughs> Ona dedi ki yok mu dedi, bir şey dedi. Ya da bir, bir gün
E, yok, onu şey olarak dedi. Kargoyu gidip almanız gerekiyor. Bunlar eve getiriliyor. O gelip alınmalı mıymış? Öyle bir şey yazıyordu sanki.
değişik bir şey yazıyordu. Anlamadık. Vazgeçtik o yüzden. <laughs> O yüzden
Ama çok ucuza aldık. Yani normalde kitabın arkasında şu an fiyatını göstereyim, yirmi beş T L yazıyor.
ha evet.
Biz sekiz liraya aldık diye hatırlıyorum.
sekiz liraya aldık. Ama bunlar kitap yurdunda falan da çok pahalıya satılmıyor bu kitaplar.
Evet.
Ee, bunlar şu Tanrıların Arabaları bazı sitelerde çok pahalı. Yani gene hani kitap yurduyla kıyasladığım zaman fiyatlar hemen hemen aynıydı.
Evet, kitap yurduyla fiyatlar yani oynasa oynasa belki kuruş oynuyordu yani.
bir iki lira belki oynuyordu en fazla.
Aynen.
Genel olarak aynıydı ama hız ve yani Hemen gelmesi çok önemli bir artı. Ve kargo ücretsiz Prime üyesi olursanız.
Kesinlikle.
Prime üyesi de olunur yani. Ki zaten her ay yedi lira yedi lira verdiğini düşün. Kargoyu bir zahmet ücretsiz yapsınlar.
Yani bir de hani kitap yurdunda eskiden mesela atıyorum yüz liralık alışveriş yaptın, kargo bedavaydı. Şimdi hiçbir şekilde bedava değil. Yani P T T ile normalde tek kitap göndermeye çıksan beş liraya gönderiyorsun. Oradan alışveriş yapıyorsun on lira.
Evet.
Bir de hani yaptığın...
Ama gidip alırsan gidip alma şeyini çıkardılar işte.
Aa evet. E, kitap yurdunun kendi yerleri var. E, şu an her şehirde yok ama belli şehirlerde var. Zaten orada çıkıyor. Oralardan aldığınız zaman ücretsiz ve size ekstra puan kazandırıyor. E, puanlarla zaten bir önceki alışveriş videomuzda anlatmıştık. Kitap alışverişi yapabiliyorsunuz.
Evet. Evet, videomuz bu kadardı. Bu böyle kısa bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir sonrakinde görüşmek üzere.